Eskişehir'deki evimizi tanıtayım. Sefa Apartmanı. Sefa adını ben koydum. Sebahat ve Fahrettin'in kısaltması. Hep Ilıca'yı ekliyoruz. Buranın da hatırı kalmasın ya. İzmir'e göre tenha sayılır tabii Cüneyt. Sen bu kadar arabayı araba demezsin ama bana kalabalık geliyor gene de. Bizim daire üçüncü daire. bir, iki, üç, dört. dört katlı. Üstün bir altı bizim. Bakın şöyle. Garajımız var ama ortak olması çok kötü. Herkes birbirini çağırıyor. Ben arabayı çıkartacaktım diye. Bu komşunun motoru. Birinci kattakini benden özendi aldı. O da B M W'nin düz motorlusu. Boxer değil. Düz B M W yedi yüz elli. Yo, yedi yüzmüş. F yedi yüz. Bizim C-, James Bond. Daha iki tane araba daha var. Dışarıdalar. Yoksa tıka basa doluyor. Bizim Espace malum. Standart. Burası da oranın bahçesi. Biz Ilıca'dan sonra pek bu bahçeyi kullanmıyoruz. Zaten ortak bahçe olunca böyle bir bahçesi var. Şurada bir çeşmesi var. Gene iyi, fena değil bakımı ya. Hepsi ev sahibi olduğu için biraz daha bak bakıyorlar. Bu da arkadan görünüm. bir, iki, üç, dört. Eskişehir'den selamlar. Aa, kiraz olmuş. Dalları bastığı kiraz. Ne basması lan? dört tane kiraz var. <laughs> Yo, altı, yedi, sekiz neyse.